Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bir önceki videomda, yani bir önceki kutu açılımında arkadaşlar e, şey çıkar e, yedi yazdı. iki kere altı yazdı. Hiçbir şey çıkmadı. Sadece aksesuar çıktı arkadaşlar. Bu videoda böyle umuyoruz. Ee, güzel şeylerin çıkmasını bekliyoruz arkadaşlar. Ve hemen gene önceki videodan taktiğimizi yapıyoruz. Bu sefer Crow'la yapacağım arkadaşlar. Crow'la Star Park'a girdik arkadaşlar. Bunları böyle vuracaksınız, öldürün, öldürün onları. Şöyle. Öldürdük onları. Şöyle atlayın bunun üstüne. Sonra hiç onlara gene bulaşmayın arkadaşlar. Gelin buradan direkt öldürün. Evet, zaten hızlıca Crow'la öldürüyorsunuz arkadaşlar. Hemen öldürdük. Şuradan bir ulti kasalım. Ulti kasamadım. Neyse bir daha doğar. Kastıktan sonra arkadaşlar öldürmeye gerek yok. Direkt şuradan şu doğma yerine atlıyoruz ve çıkışa basıyoruz. Arkadaşlar gene girdik yanlışlıkla. Neyse şimdi hemen çıkarım. Abi bu ne ya? Heh. Çıkışa bastık. Hemen oranlarımıza bakalım. Oranlar. Efsanevi oranı bayağı düşük. Bir çıkartırız bu hesaba da Griff ya. Hemen şimdi büyük kutuları açmaya başlıyoruz. İlk kutudan şey çıkmadı. Altına göre ben söylüyorum arkadaşlar.
Ben ikinci büyük kutuyu da açıyoruz. İkinci kutudan, ikinci kutudan da bir şey çıkmadı. Orada bir şey yok. Üçüncü büyük kutu. Ondan da bir şey çıkmadı galiba. Çıktı mı? Yok, çıkmadı. Dördüncü büyük kutu. Ondan da bir şey çıkmadı arkadaşlar. Beşinciyi açtık. Ondan da bir şey çıkmadı. Altıncıdan da bir şey çıkmadı. Yedinci ondan aksesuar çıktı. Shelly'nin aksesuarı. Lanetli aksesuarı Shelly'nin. Bir büyük kutu daha varmış arkadaşlar. Onu da açtık. Onda da Colt'un aksesuarı çıktı. Hızlı dolum. Şimdi mega kutulara başladık. Mega kutudan bir şey çıktı mı? Çıkmadı bence. Çıkmadı. İkinci mega kutudan yedi yazdı. yedi yazdı. Bir aksesuar çıktı. Hadi bundan bir karakter. Abi bundan da aksesuar çıktı ya. Full aksesuarları oynuyoruz. altı. altı yazdı. Ve bastım. Abi yıldız gücü ne ya? beş onun oranına bakayım arkadaşlar. Aksesuar oranı, aksesuarlar artık çıkmaz arkadaşlar. Bir de bir yıldız gücü var herhalde. Bakayım. Yıldız gücü evet, bir tane tek var. O da inşallah çıkmaz. İnşallah bir karakter çıkar diyeceğim de beş yazdı. Ve son mega kutu arkadaşlar.
Son mega açtık ve ondan da beş yazdı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, maalesef iki bölümdür karakter çıkartamıyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.